Bu da 3. günün kahvaltısı. Biz şu an trendeyiz İlayda'yla ve nereye gittiğimizi isim olarak bilmiyorum.
Zaanse Schans. Öyle bir şey. Şans şans.
Ve orası böyle artık Amsterdam olmuyor. Olmuyor değil mi? Yani Amsterdam.
Yani böyle küçük kasaba gibi bir şey.
Küçük kasaba gibi bir yer ve çok heyecanlıyız orası için. Çünkü fotoğrafları çok güzel ve bunu gitmeyi planlamıştık zaten ve 18 dakika sürecek sadece.
Harika. Sadece 4 durak gideceğiz.
Ve orada yel değirmeni, of yel değirmenleri göreceğiz.
Yel değirmenleri.
Bir de <gasps> bir şey göstermek istiyorum.
Çok.
Kıyafetim İlayda'nın bana doğum günü hediyesi. Ve dünyanın en şirin ve en Duru Önver kıyafeti bence. Bu kadar beni tanıyan bir hediye hiç almamış olabilirim İlayda, yemin ediyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ya sen çok
Efsane değil mi? Be Lost yazıyor ve
bebek pembesi. <laughs>
efsane. İlayda, seni seviyorum. Sana aşığım.
Ben de senden.
<laughs> Burası çok rüzgarlı ve sesim çıkmayacak diye paniğim kamerada. Ama yel değirmenlerini arıyoruz.
Çok soğuk şu an.
Ve arkadaşlar burası çok Instagram ve Tumblr evler var. Yani şuraya bile bakın hani. Çok renkler falan aşırı şirin ve her şey çok küçük. <gasps> İnanmıyorum.
Aa geldi.
Çok hızlı oldu.
<laughs> Çok ani oldu.
Şimdi şuraya gitmemiz gerekiyor.
Karşıda yel değirmenleri. Şimdi oraya geç.
Bu köprüden yürüyeceğiz sol tarafa doğru ve oradayız. Yalnız şu eve ben bayıldım. Arkadaşlar köprünün açık hali ve kapanacak olması ve çok tatlı değil mi? Çok şirin bir manzara. Arkadaşlar bu şaka mı? Biz neredeyiz? Burası neresi? Çok şirin. Çok şirin ve ötesi. Evler dehşet şirin görünmeye devam ediyor ve Arkadaşlar burada yürürken çok yoğun bir cupcake kokusu, cupcake kokusu değil pardon, çikolata kokusu ama böyle. Mesela nasıl anlatabilirim? Aslında bu neye benziyor biliyor musun? Christmas şekeri. Ay, Christmas kurabiyesi.
Aynen öyle bir şey.
Zencefilli çikolata. Zencefil değil de neydi o? Zencefildi galiba.
Zencefil, tarçın.
Hani şu adam, evet böyle yani o cookie'lerin o adam şeklinde olan.
Ya aynen böyle aşırı tatlı bir koku.
Aşırı tatlı ve böyle hafif yanık bir çikolata kokusu ve bir şey daha var içinde. Her yerde o kokuyu alarak yürüyoruz. Rüya gibi bir yer ama İlayda ile şunu konuşuyorduk. <laughs> Yani ben böyle bir yerde asla yaşayamam. Saçımın haline bakın. Çok rüzgar var. Ya saçımın hali yüzünden değil. Aşırı soğuk. Buz gibi.
Şu an görünmüyor olabilir <laughs> videoda ama çok soğuk gerçekten. Geldik.
Yalnız buradaki hayvanlar ciddi mi?
Evet. Köye geldik. Duru, ne bekliyorsun?
İnanmıyorum. Burası çiftlik şu an.
Bunlar domuz mu?
Domuz mu? Evet galiba.
Domuz olmaları lazım.
Sahiplensek mi?
Kapıya bak.
Gözüm yaşardı soğuktan. Böyle ağlıyorum şu an.
Burnum akıyor benim de. Rezillik.
Arkadaşlar denize düşmek üzereydim ve bunu yerde fotoğraf.
Düşüyordu. <laughs> Kanıtlı.
Ay bakın rüzgar o kadar itiyor ki yemin ediyorum şaka yapmıyorum. Hani aşağı atlıyorsunuz.
Düşüyordu.
Bu arada kulağım var. <laughs> Bence buradan gitmeliyiz.
Gidelim, hemen gidelim.
Buraya gelirseniz polar net alın. Hatta battaniye hoodie'ler, eşofmanlar, böyle kalın kalın termal içlik.
Battaniye dolu. Hani Ağustos'ta da gelseniz.
<laughs> Gerçekten şaka değil. Bunlar gerekiyor. Gerekiyor. Ve eminim ki sesten, rüzgar sesini umarım filtreliyordur kameram. Yoksa zaten bu vlogu koyamayacağım aynen.
Sanmıyorum. Çok rüzgar var bir de. Geldi. Peynirler. Bu peynirlerin adı Gouda.
Wow.
Gouda diye yazılıyor. Buranın en ünlü peyniri. Böyle tekerlek şeklinde yapıyorlar. Ve hani aşırı yağlı, o yüzden rengi bayağı koyu sarı.
Peki böyle tadı tereyağı gibi mi?
Tereyağı gibi değil, aksine çok güzel bir tadı var. Yani Hollanda peynirinin özelliği o.
İçeri girelim bence.
Hı hı.
Mesela bu biberliymiş. Alsam bunu alacağıma eminim çünkü bibere bayılıyorum. Arkadaşlar wasabi ile falan deneyebiliyorsunuz bunları. Böyle özel bir hardal, balzamikli falan. Buradan deniyorsunuz. Hadi deneyelim.
Hadi deneyelim.
Fenugreek'li. Sen farklı yedin.
Aynen. Truffle'da cow cheese mi öyle bir şey diyor. Benim biraz ekşi gibi.
Benimki hiç bulunmayan bir peynir değil yani, böyle wow olmadı.
Yani eski kaşar gibi falan benim yediğim şu an.
Aa, red chili'liyi deneyeceğim ben. Aynen eski kaşar gibi.
Ben de smoked cheese dedim.
Red chili de hiç chili yok, ben anlamadım. Smoked cow cheese'i deniyorum. Aa, bunun çok değişik barbekü sos aroması var resmen. Smoked olduğu için mi acaba? İnanmıyorum, ona bayıldım İlayda ben. Sen iyi misin? Ağlıyor. Ağlama. <laughs> Ben o şeye bayıldım, smoked olana.
Aynen, o çok iyi.
Red chili biberli peynirden aldım. Smoked cheese'den aldım. Bu böyle barbekülü gibi, çok güzel. Ve bu peynirleri batırabileceğiniz bir tane dip sos aldım. Bu da incirli. Benim ailem, özellikle annem incir çok sever ve bayılacağına eminim. Bunları İlayda ile onlara göndereceğim. Arkadaşlar şu an ağlamak istiyorum çünkü bu Anne Frank'in evine girme sırası ve bakın sadece bu değil. Keşke sadece bu olsa. Sadece bu olsa girerdik bakın. Lütfen sıraya bakın. Ve biz online almadık çünkü 3.30'da kapıdan alınıyor. Geçebilir miyiz acaba?
Devam et, devam et.
Geçeriz geçeriz. Bakın şimdi sıraya bakın. İnsanlar.
Daha devam et.
Ve hani bu hiçbir şey daha çeyreği bile görmediniz. <laughs> Hani İlayda dedi ki en son bu sırayı Beyoncé için görmüştüm. <laughs> Hani. Yani çok istiyorduk girmek. Ama artık kısmet değilmiş mi diyelim. Ama İlayda ile tekrar geleceğiz. Tabii ki bu arada konuşuyorum ve sıra hala bitmiyor ve hani bu da bitmemiş hali. İşte bu böyle bir sıra. Ve
Kadın iki kişi ilerlemiş.
kadın iki kişi ilerlemiş. Bakın biz bu eve yürürken şu çöp kutusunun önündeki sağındaki kadın mor çantalı, solundaydı çöp konteynerinin. <laughs> Ve hani biz yürüdük yürüdük sadece bu kadar ileride ama bir dakika kendimi göstermek istemiyorum çünkü sıra devam ediyor ve bu sırayı hani yani bir dakika boyunca sıra çekilir mi yani? Bir dakika boyunca.
Bak daha devam ediyor. Sağa dönüyor sıra.
Ve sağa dönüyor yani hızlı yürümeyle çekiyorum, böyle yavaş yavaş hacklemiyorum yani. Hani bakın. Dur bitmedi bitmedi, bu da değil.
Hani online almak gerekiyor kesinlikle. Bir daha geldiğimizde online alacağız ve online almaya çalıştık biz ama bitmişti.
Evet, sakın online al.
Günler öncesinden değil mi?
Evet, 4 gün 5 gün önce baktım biletlere ve bitmişti yani.
Ve arkadaşlar sıra artık şurada bitiyor hani. Tam 1 dakika 35 saniye boyunca, 36 bitmiyor, 37, 38. Tam 1 dakika 40 saniye boyunca çektim. Üzgünüz.
Şunlar bence sıradan pes edenler bak. <laughs>
Bence de yani bunlar hani vazgeçenler artık. Ve hani en azından Balmumu Müzesi'nde odayı gördük yani fake olsa da.
Evet.
Ama gerçeğine tekrar geleceğiz cidden.
Bayağı evet geliyoruz.
Hatta
En kısa zamanda geliyoruz.
zaten gitmek istediğimiz bir köy gibi bir yer daha var. Oraya da gitmek için bir daha geleceğiz o yüzden. Oley! Arkadaşlar aldım. Şu klibi aldım. Taşlı olan, çünkü artık bir bölümü tamamen bitti. Ve windmill'i aldım. Çünkü burada bu yel değirmenleri çok popüler biliyorsunuz. Hollanda'ya özel charm'ım da bu olacak. Ve evet, resmen ilk bölüm bitti. Bu tarafta duruyorlardı ama artık ortaya taşıyabildim. Arkadaşlar şu an The Avocado Show diye bir yere geldik. İçeride her şey avokadoluymuş. Bunu İlayda buldu. Ve ikimiz de avokado aşığı olarak yani şu an şoktayım.
Aa, card payment, no cash.
Burada öyle garip bir özellik var. İnsanlar böyle sadece...
Çok mu hırsızlık oluyor anlamadım ki.
Aynen sadece...
Bir şey diyeceğim, free lemonade sanırım.
Nasıl?
Bayağı şuradan bardağını alıp free lemonade burada içiyorsun.
Çok şirin. Hadi girelim.
Aynen, şu an bunlar
Hi ladies, how are you? Dünyanın en efsanevi salatasını yiyor olabilirim şu an. İsmi Super Salad. Ve bu da İlayda'nınki.
Avo Garden. Üstünde çiçekler var.
Çok şirin. Şu an İlayda ile tamamen yanlışlıkla ve bakın tamamen hissederek, yani sokakta böyle yürüyüp şuraya gidelim, şuraya gidelim diyerek harika bir yere geldik ve daha önce hiç hani buraya gelmemiştik ve burası inanılmaz kalabalık. Üstelik bugün günlerden salı. Pazartesi mi? Salı.
Pazartesi.
Pazartesi ve yani bu kadar kalabalık bir akşamı hiç geçirmemiştik. Neden son gün geldik bilmiyorum. Ama mutluyuz ve şimdi etrafı keşfedeceğiz. Arkadaşlar öncelikle kıyafetimi size göstermek istiyorum her şeyden önce. Bu kıyafete iyice bakın. Bu kot ceket, içimde tişört var, üstümde kazak var. Bakın böyle. <laughs> Ve daha sonra altımda bildiğiniz eşofman var. Bakın eşofman var. Anlatabiliyor muyum?
Sinirlerim bozuldu.
Üstüm gayet kapalı ki kapalı olmayabilirdi de ama üşüyorum ve canım çok kapalı giymek istedi. Çünkü donuyorum ve bu halde yürümek istedim. Ve şimdi size İlayda'nın kıyafetini gösteriyorum. Ceket.
Ve kapalı önü de.
Önü kapalı, içinde tişört.
İçimde tişört.
Kapalı, göbeği açık değil.
Hiçbir şey değil.
Burada bir tane flannel gömlek kareli.
Aynen.
Ve onun altında tight. Hani anlatabiliyor muyum? Yani şunu anlatmak istiyorum konuya geçmeden önce. Gayet Kapalı giyindik, hani bu detayı vermek istiyorum çünkü bu detaya çok takılan insanlar oluyor. Şimdi biz yürüyorduk. Otele gidiyoruz bu arada çünkü uykumuz geldi ve uyumak istiyoruz. Yürürken ileride bir Türk grup böyle konuşuyor. Türk erkek grubu böyle bir dolandırmayla mı ilgili bir şeyle ilgili konuşuyor. Böyle para mı çok...
Evet, taksiciler başlarına bir şey geldi sanırım, onu tartışıyorlardı orada.
Aynen ama böyle Türkçe tartışıyorlar aynen kendi aralarında. Biz de hani sessizce yürüyoruz. Çünkü hani yani nasıl ne diyebiliriz ki merhaba hani bir şey diyemeyiz. Onlar yani sessizce yürümeye devam ediyoruz. Yürüyoruz yürüyoruz ama hiç konuşmuyoruz İlayda'yla. Ve daha sonra bir tane taksiciydi değil mi o adam?
Taksiciler.
Taksici bir adam Türk. Böyle ne dedi tam olarak?
İki tane afet geliyor ve bunlar Türk olmalı.
<laughs>
Of şunlara bak ya.
Hayır bak iki tane afet geliyor. Of şunlara bak ya dedi ama böyle of şunlara bak ya.
Hani
Hani böyle iğrenç bir ses tonuyla söylüyor. Ve sonra da diyor ki Türkçe de biliyordur bunlar dedi. Hatırladın mı?
evet.
Ve hani biz böyle biz o sırada hiçbir şey söylememeye devam ediyoruz. Hani çok salak bir olay başlı başına. Birincisi hani laf atmak. Hani bu arada bir şey söyleyeceğim. Hayatımda bana hiçbir ülkede, Türkiye, İtalya, İspanya, Almanya hiçbir yerde, Hollanda'da ve özellikle Amsterdam'da laf atıldığı kadar laf atılmadı. Bu çok ya ironik gelecek size bence. Çünkü hani Amsterdam çok özgür bir şehir ve hani insanlar böyle bilmem ne. Hayır, Amsterdam'da gayet herkes sapık demek istemiyorum ama insanlar gayet sapık ve bakın hani olay kıyafette diyorsunuz ya bazen, hani siz demiyor olabilirsiniz, bunu izleyen kişi hani öyle düşünmüyorsa özür dilerim ama insanlar böyle şey modunda, açık giyiyorsanız böyle şeyleri göze alın. İşte açık giyiyorsanız dı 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 dı.
Davetkarsınız, bunu siz istiyorsunuz, hak ettiniz.
Bunu siz istiyorsanız ve benzeri.
Hani
Hani donuyorum, üstümde bin kat kıyafet var. Makyajımız akmış, saçımız, hani anlatabiliyor muyum yani çöp ve gayet kapalıyız ve hani gayet uğraşmamış hiçbir şey için, kendimiz için, moda için uğraşmamış ve hani salaş bir haldeyiz ve hani hiçbir şey konuşmuyoruz ve laf atılıyor.
gayet kapalıyız yani. Salaş bir şekilde çıktık yani.
Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? İlayda anlatabildim mi sence? Yani
Evet, anlatabildin çünkü gerçekten çok sinirlerimi bozan bir konu benim de aynı şekilde. Hani hiçbir şekilde kıyafetimizde bir sıkıntı yok. Sizin düşündüğünüz tabirle zaten hani aslında sıkıntı yok. İstediğimiz şekilde salaş bir şekilde çıktık. Normal yürüyoruz, bir şey de yapmıyoruz. Hani yürüyoruz dümdüz ve bir anda bir de Türk olması hani bu en çok üzüldüğüm nokta. Geldiğimizden beri yemediğimiz laf, hani insanların yapmadığı iğrenç bakış, tavır, yorum.
ama bak mesela laf atmayı sadece buradaki Türkler yapmıyor.
Her şeye karşılaştık yani.
Laf atmayı Amsterdamlar da yapıyor.
Evet, Amsterdam'la yani turistler de herkes yapıyor ama üzücü.
Yani buradaki herkes yapıyor. Burada inanılmaz insanlara laf atılıyor. Ne giyerseniz giyin. Her şey özgür bir şehir diye Amsterdam. Burada herkes böyle rahat ve kimse birbirini takmıyor falan değil. Bana gidenler daha önce öyle söylüyor. İstediğin her şeyi yap, giydiğin, istediğin her şeyi giy. Hiç kimse sana karışmaz. Hiç kimsenin umurunda değil. Herkes kendi hayatını yaşıyor. Hayır. Resmen çok fazla <laughs> sapık gördük yani şu 3 gecede bence.
Evet.
Hiçbir şekilde bizim kıyafetimizle, kendimizle, bizle alakalı bir durum değildi. Her şekilde, bir sürü şekilde, bir sürü farklı şekilde. Şu halde de karşılaştım. İstediğim üstü giydiğimde de karşılaştım. Daha açık giyindiğimde de karşılaştım yani.
Aynen. Yani milyon kere diyoruz ya hani olay zihniyet.
Yani karşı tarafın ne düşündüğüyle alakalı. Bizim ne giydiğimiz, ne söylediğimiz, ne yaptığımız hiçbir şey. Yani klasik laf vardır ya, kuyruk salladı. Öyle bir şey yok yani. O kadar saçma ki gerçekten bu düşünceyi nasıl değiştirebiliriz, nasıl insanları bilinçlendirebiliriz bilmiyorum ama bu gerçekten olmaması gereken bir şey ve özellikle hani kadınların buna bir şekilde baş kaldırması ve bu olayın farkındalığını arttırması gerekiyor.
Ve bak ben ciddi anlamda şunu düşünüyorum. Amsterdam özgür, Amsterdam'da her şey serbest ve benzeri. Bunun gibi şeyler yüzünden bu kadar laf ediliyor diye burada sapık bu kadar çok bence. Hani gerçekten sapık var çünkü arkadaşlar. Hani biz böyle İlayda ile burada yürüyoruz.
Evet.
Burada bir tane araba duruyor. Hollandalılar içeride, yani Hollandalı insanlar. Arabanın camını açıyor böyle, bizimle konuşmaya çalışıyor. Hani biz sadece sokakta yürüyen insanız. Hani böyle bir normal bir caddede yürüyoruz.
Evet. Ya bir de hani yürürken böyle kafamızı çevirip döndük. İki adım attık, tekrar geldi durdu aynen böyle hello ladies falan yapıyor.
Ay, aynen.
Hani
Ve bu olayın yaşandığı saat öğlen 2 falan. Hatta öğlen 1, 2, 3.
evet, gündüz vakti insanların ortasında bayağı Bağdat Caddesi gibi bir caddede önümüze 3 kere falan arabayı kırdı yani. Hani bu nasıl bir cesaret nedir yani?
Ve bir şey söyleyeyim mi? Bak ben İstanbul'da, ben Türkiye'de böyle bir olay yaşamadım.
Sözde özgür bir ülkede nasıl olabiliyor?
Evet.
Bu nasıl başımıza gelebiliyor? Her şey legal falan. Çok saçma gerçekten.
Yani bayağı ilginç.
İşte burada yine aynı şey, hani olay zihniyette. Şey de olsan, hani özgür de olsan.
Az önce oldu ya. Az önce oldu.
Ha bir de bakıyorlar falan böyle yani.
<laughs> Ay Allah, inanmıyorum şu an bak.
3 tane erkek yani.
Umarım o sapıkları görmüşsünüzdür ya. Bu olayı konuşurken oldu ya. Bunu konuşuyoruz ve oldu mu ya yine? Ay ne kadar sinirliyim şu an, çok sinirliyim.
Ben kendi aralarında konuşuyorlar sanmıştım. Şu an çok sinirlendim. Yani kendileri bir şey söylüyor sandım.
Hayır ve bak.
Bize mi dediler onu?
Evet ve o kadar salaktı ki böyle baktım böyle gülümseyerek böyle <laughs> yapıyor. Ay ben de çok sinirliyim.
Çok komik gerçekten. Çok.
Aşırı sinirim bozuldu. Aşırı sinirim bozuk. Yani ben ne kadar burada anlatsam, vlog çeksem de oluyor, anladım.
Ya ayıp ya. Hani
Yani umarım <laughs> yani
aa çekerken oldu resmen ben.
<laughs>
Daha üstüne iyi denk gelemezdi herhalde.
ay
Umarım bu video bir şeyleri kanıtlamıştır yani.
ama bence bu hani olayın dramatiklerini işte bak bu video, hani bu video keşke bir şeyleri kanıtlasa ve bir şeyleri değiştirse ama hani bu video yani umarım 3 kişinin bile fikrini belki değiştirebiliyorsa mutluyum.
Zaten beni üzen de o. Hani konuştuğumuz şeyler genelde hep aynı kitleye hitap ediyor. Aynı kitle zaten aynı şeyleri düşünüyor ve hiçbir düşünceyi değiştiremiyoruz gibi geliyor. Çok moral bozucu bir şey ama yani umarım bunu özellikle hemcinslerimiz anlar. Çünkü hani şunu fark ediyorum, birbirini aşağılayan ya da birbirine hakaret eden ya da birbirine işte hani sen bunu hak ettin çünkü böyle giyindin gibi yorumlar yapanlar hep kadın.
Of.
Yani kadınlar kadınlara bunu daha çok yapıyor ve bunun tam tersinin olması lazım.
Ve bir şey söyleyeceğim.
Dayanışma lazım.
Onu söyleyen kadınlar, şimdi sen bunu istedin, sen onu giydin. Lütfen şu vlogu izleyin ve az önceki kanıtlı görüntüye bakın. Anlattıklarımı boş verin, az önce yaşadık. Yani az önce yaşadık, otelimize yürüyoruz.
Evet, 10 saniye görüntü yeterli.
Ve kıyafetimizi tekrar göstermek istiyorum. Üstüm kapalı, her yerim kapalı. Aşağı altımda eşofman var, İlayda'nın aynı şekilde. Kıyafeti suçlayacaksanız bu neydi? Anlatabiliyor muyum? Bu kadar saçma olunmaması gerekiyor. Her neyse, bayağı yoruldum.
Evet, şu an çok doldu çünkü günlerdir burada.
<laughs> Bayağı. Şimdi böyle kolayca uyuyacağım böyle. Direkt uyuyacağım. En azından içim rahat şu an.
Evet.
<sighs> İyi geceler vlog. Sizi seviyoruz. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Biraz agresif bir vlog olduysa özür dilerim. Sadece söylemek istedim.
Agresif, üzüntülü.
Söylemek istedim ve böyle bırakmak istedim. Bazen böyle anlar yaşıyoruz. Umarım güzel bir gün ya da akşam geçiriyorsunuzdur. Ve sizi çok seviyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs>